Çiftçi olan bir adam, buğday üreten bir adam, undan anlayan bir adam, glutenden anlayan bir adam ekmeği de yapabilir. <laughs> Evet, ekmeğin en güzel tarafı çok yoğurmaktan geçer. Baştan bunu güzel bir yoğuracağız. Ne yaptık? Unumuzu suyumuza göre, suyumuzu unumuza göre ayarladık. Tuzumuzu, şekerimizi ve mayamızı koyduk. O şekilde. Ben bunu aslında laboratuvardan alışıkım. Çok iyi yaptığımı biliyorum. Geçen sefer biraz başarısız oldum ama ekmeğim çok güzeldi. Biraz kalın kabuklu oldu. Bugün daha iyi olacağını düşünüyorum. Ne kadar hamuru yoğurursanız o kadar iyidir. Şimdi bunu aşağı yukarı bir 15-20 dakika bu şekilde yoğuracağım. İyice kıvamına geldikten sonra dinlenmeye alacağım. O dinlenme esnasında aşağı yukarı ilk dinlenmesinde 2 saat civarında bir zaman geçecek. Ondan sonra tekrar ekmeğimi 2 saat dinlenme aldıktan sonra tekrar bir 45 dakika civarında, bir 50 dakika civarında yeniden mayalamaya alacağım. Ve ekmek yapım aşamasına gelecek. O oralarını size göstereceğim zaten bu. Evet. Biz köylü çocuğuyuz. Buğdayı topraktan yetiştiririz. 1,5 saat dinlenen hamurumuzu şu anda görüyorsunuz. Yeniden havasını alıyoruz. Biraz havasını aldıktan sonra bir 45 dakika daha dinlendireceğiz. Ondan sonra yine devam edeceğiz. Çiftçi bu işi yapar arkadaşlar. Ben dededen babadan uncuyum. Dededen babadan buğdaycıyım. Bu iş olacak. Bir de ekmekleri göreceğiz. Evet, işte ekmeğimiz. 45-50 dakika içerisinde ekmeğimiz pişti. Ve çok güzel, mükemmel. Kabuk bu sefer de kalın olmadı. Üstüne az bir şey susam da serpmiştim. Mükemmel bir görünüş. Evet, biz bu işi yapacağız herhalde. Üçüncüye ekmeğimiz daha da iyi olacak. Görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Çiftçi Dostu size her şeyi ekmeğinden, buğdayından, ayçiçeğinden, ekiminden, dikiminden, ekmek yapmasına kadar gösteriyor. Hoşça kalın, görüşmek üzere.